Cumhuriyet Bayramımızın 100. yılını Fener Alayı, Sefo konseri ve drone gösterisiyle 100. yıla yakışır bir şekilde kutladık. Kepez Şelale Caddesi'nde deforme olan kullanım ömrünü tamamlayan yaklaşık 4500 metre uzunluğundaki yolda asfalt çalışması gerçekleştirdik. 19 ilçemizde aylık 260 noktadan içme kullanma suyu numunesi alarak vatandaşlarımızın güvenilir, sağlıklı ve temiz içme suyu kullanması için kontrol gerçekleştiriyoruz. Vatandaşlarımızın farklı yönlerinin keşfettiği veya yeni bir meslek sahibi olmak için ilk adımları olan Atasem kurs merkezlerimizde eğitim sezonuna başladık. Döşemealtı Kevşirler Mahallesi'nde yaklaşık 450 dekar alanı sulamaya açıyoruz. Elmalı Öğrenci Yurdu ile öğrencilerimizi hem yüksek kira derdinden kurtarıyor hem de onlara psikolojik danışmanlık hizmeti sunarak her zaman yanlarında olmaya devam ediyoruz. Spora ve sporcuya desteklerimiz devam ediyor. Cumhuriyet'in 100. yıl etkinlikleri kapsamında plaj voleybolu turnuvası düzenledik.